Hastanelerde, evlerde şifa bekleyen bütün hastalarımıza sen şafisin, şifa verensin ya Rabbi, hayırlı kamil şifalar nasip eyle.
Ya Allah, bismillah. Düzce'miz hızla büyüyen, her geçen gün nüfusu artan dinamik bir vilayet. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde toplam nüfusu 550 bini görecek bir Düzce tahayyülünü görüp buna dönük de altyapımızı hazırlamak mükellefiyetinde bir sorumluluk içerisindeyiz. Şehir merkezinde Düzce Atatürk Devlet Hastanemiz efektif, güzel, modern bir hastane. Ama burada hakikaten çok değerli bir yatırım. Kadın doğum ve çocuk ünitelerimizi buraya ek binamıza kaydettik. Oradan elde edeceğimiz kapasiteyi de Düzce halkımıza farklı sağlık alternatifleri noktasında çalışmalar biraz önce sayın milletvekillerimizin de ifade ettiği gibi devam etmekte.
Kolay gelsin, hayırlı olsun. Geçmiş olsun. Düzce'miz hızla büyüyen bir şehir, özellikle göçlerle büyüyen, nüfusu hızla artan bir şehir. Doğal olarak sağlık ihtiyacımız da buna bağlı olarak dönem dönem artış gösteriyor, farklı seyirler gösteriyor. Hemşehrilerimizin önemli bir ihtiyacı kadın doğum ve çocuk acilin açılması hususunda uzun zamandır çalışmalarımızı yürütüyorduk. Şaklaşa, şaklaşa.
Hayırlı olsun.
Sağlık abi.
Bekliyormuş sayın
Kapıda bekleyen yok diyoruz.
Allah analı babalı büyütsün. Bahtı açık olsun inşallah.